Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Arkadaşlar. Ve sizlerle açıklamada bir açıklamada okuyacağız. Ve kolumuza da kırdığı, kafama ne olduğu anlatacağız. Ve koluma bir şey var yani. Şu anda e, anlatmak istiyorsanız anlatmak istiyorum size. Ve e, yani şu anda neler yapıyorsun şu anda. Nasıl da iyi midir, neler yapıyorsun yani anlatabileceği yorumları. Yorumları anlatmaya gerek yok yani. E, e, şöyle kolumu vardı yani. Araba kaza yaptım yani, araba kaza geçirdi ve yani araba bilmedim yani süremedim. Karşıya geçerken şurada parkı vardı orada, yani yol vardı. Böyle karşıya geçerken adam araba var ya, yirmiye gidiyorlar ve yirmiye gittikten sonra bir çarptı kadar kafama bir bayıldım yani. Araba kaza yaptım, bayıldım. Yani yorumları e, şöyle yapalım. Ay yorumları size vermedim ki yorumları yetmiş oldu diğerleri yazabilirsiniz. Ya da da belli arkadaşlar yorumları her şey yazın. Ay yetmiş oldu diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, yani daha fazla video gelmek istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Lütfen yakında bir abone sürprizi var. Bir abone sürprizi var. Eğer kanalımıza abone olursanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yani kolumuzda e, şöyle yani şöyle vardı. Böyle şey vardı. Şöyle patladı ya. Çiğ şöyle vardı. E, şöyle şöyle çiğmiş ya arkadaşlar. Şöyle tam böyle yani. Şöyle kadar yani. Herhalde şöyle kadar kanı çıkmıyor yani. Yani şöyle kırılmış yani. Ama film çektiler hastanede. Arkadaşlar hastane akılamadayı diyelim hastanede. Ya akılamadayı diyelim hadi. Ya akılamadayı diyelim. Arkadaşlar şimdi araba kazayı geçirdi ve e, yere kaladı ve arabamızda kazayı geçirdim ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Abi akılamadayı dedi. Sonra öyle oldu yani. He, <clears throat> tam böyle aklamada oldu yani. Aklamada yaptı. Ceylan'da paylaştım. Yani eğer Ceylan'da görmediği için YouTube'da bıraktım. Şey montaj e, görüyordu oraya. Ve şey oldu yani aklamada demişti. Ve e, yani arkadaşlar arada ben açıklama yapmıştım Ceylan'la, yani Ceylan'la paylaşım yaptım. Yani videoda paylaştırdım ve ve e, Ceylan'la öyle oldu yani karar aldı.
Yani Instagram'da görmek istiyorsanız, takip etmek istiyorsanız açıklamada yorumları link bırakıyorum. Instagram'ları takip edin. Benim Instagram'ları takip edin. Lütfen takip ederseniz güzel olacak. Yani kamera arkası çıkar, açıklamada çıkar, ee, şey, her şey çıkar yani. Yani öyle daha iyi olur. Profili daha iyi. Instagram'ları takip edin bir de. Lütfen takip et. Ve sizlerle eğlenceli video çekiyorum. İçerikler, videolar yapıyorum. Yani içerikler kanalı yapıyorum yani öyle. Tamam, bu kadar, daha fazla video yapmak istiyorsanız ve abone olmayı unutmayın. Abone olun. Bir de YouTube'dan takip edin bir de. Ne olur takip edin arkadaşlar. Yani YouTube'dan takip edersen eğlenceli, eğlenceli video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. yetmiş altı diğerleri yazabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız. Herkes bir de yetmiş altı diğerleri yazarsa vereceğim ama kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.